Cevapsızım, yüreksızım. Sana suskun, yaşlı cevaplardayım. Sırılsıklam, yalnız coğrafyalardayım. Kaçak bir yolcu bu trende, hiçlikte, tek bu serüvende. Bir tek bu hiç sana aşina yedi düvende. Sollandım, sonlandım hiçlik şeridinde. Hiç geldim, hiç gittim, kimin derdinde? Yasak ve yaralı bu gönül her seferinde. Senden sana, senle şakıyan bu bülbül, almadan seni içimden, sana koştukça bana geldin. Hala açım, sensiz sende kalan yarıma muhtacım. Ben yolcu, ben soncu, unutmam yazarım. Sessiz çığlıklarda tane tane yağarım. Ufalandım, sırrın sınırına karışırım. Yalnızlığım nedensiz bağışlıyor, belki de alışırım. Yankılanır tuttuğum idama mahkum yeminlerin, ne zaman ne de mekan beni var ediyor sevdan inan. Beni arama, ben zaten sende geçmişim. Sorma bana öyle, ben sensiz bir hiçim. Nereye koşsam sana varıyor içim. Beni benden alır bu satırlar. Belki sende, belki de yolda kalırlar. Gözüm hazanda kaldı, hüznüm satır satır yağdı. Yaşadığım son, sonbahardı. Heceler şiir olurdu, halimin alfabesi olsaydı. Belki bir yoktu, belki de vardı. Bir bir derken yaşlar sıralandı. Kaç şafak güle doğardı, karayı nasıl güne soyardı. Unut desem kim kime doyardı. Bilmem nefesimi kimler sayardı. Belki de beni beyaza boyardı. Nereye baksam seni okuyorum. Vardan yoka, yoktan vara, o yerden bu yara.
O diyardan bu diyara. Seni hatırlamak acı getirir. Yankılanır hudutsuz yalnızlık. Seni yazmak beni bitirir. Dağılır geçmiş, sana dolar içim. Bir tutam sevda, bir damla yaş. O Leyla, öbürü Hümeyra, biri Aslı, diğeri Leliya. Bana ise kaldı bir tek Sevra, bir tek Sevra. Patlasam her yere hasretim saçılacak inan. Dilsizim, yalansızım ama hep sen sağırdın. Oysa içimde bir tek sen vardın, kimseye yer bırakmayan. Sessizliğimden bak neler dökülüyor. Gittin değil mi? Bak şimdi gözlerimde yağmurlar. Unuturum, belki bir mevsimdir geçer. Gelir belki de yabancı baharlar. Sen beni okurken ben sana başka bir şiir olacağım. Unutulur ya da yutulur bağrımdaki sancı. Sen de anlarsın bir gün kim yolcu, kim hancı.
Ses veren yok sesime. Çektik aşkın dağını, sandallar doldu azap.
Dayanamadı bıçak kemiğe dayandı. Aşk ölüm fermanı bana. Konak sandığın tüm senlerde kayboldum. Baştan yazılan sondum. Aklımdan çıkmaz hiç aldığım ilk acım. Ah bir gelebilseydin. Kovardım kendimi kendimden. Gelmedin, kendimsiz kaldım yine senden. Cevapsızım, yüreksızım. Cevapsızım, yüreksızım. Erkan İnay, Duvarların Şairi, 19 Nisan 2013. Hürmetler ve saygılar.
Sevsek olmuyor, sevmemek ölüm, sevmemek ölüm.
Sevmemek ölüm.